Bana kameraya kameraya. Ben şimdi kayacağım de.
Şimdi ben yıkadım.
Buradan. Tamam o zaman.
Ben gittim yine. Ben de.
Sen ne yaptın?
Ben gittim oradan.
Sen geçtin mi oradan? Ben de geçebilir miyim? Geçiyor. <laughs> Tamam.
Ama.
Nereye gidiyorsun? Bak arkadaşlar geliyor, bak geliyor. <laughs>
Hayır Nehir, atma. Atma. <laughs> Hayır içinde.
Çıktın en tepeye, en yukarıdan aşağı kay. Kay bakalım. Ben de mi geleyim? Geliyorum, bekle. Bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Gel salla arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar de. Hayır buraya, bana bana kameraya kameraya. Ben şimdi kayacağım de.
Şimdi ben yıkadım.
Tamam o zaman koş yukarıya. Hadi koş bakalım nasıl kayacaksın, görelim seni. Hadi koş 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 babacığım. Koş babacığım. Oo, benim kızım koşarak çıktı, koşarak çıktı. Yavaş yavaş çocuklar, yavaş. Oo, kim geldi? Eslem geldi. Nehir Eslem geldi. <laughs> Hadi babacığım kay. Hadi bir daha kay. Bir daha kay babacığım. Tamam ben de geleceğim. Sen kay. Sen çık yukarıya. Ama elimi tutamazsın buradan çıkarken. Sen çık. Ben de geliyorum bak. Geliyorum ben de. Geliyorum geliyorum geliyorum. Çık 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 çık. Çık babacığım. Çık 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 çık. Bakalım Nehir nereden kayıyor? Nereden kayıyor? Bak buradan gel kay. Gel. <laughs> Hadi kay. Kay bu. Buradan aşağı kay. Evet, Nehir kayacak şimdi. Nehir bak bakalım. Kayacağım şimdi.
Korkuyorum ben ama.
Neyden korkuyorsun peki ama?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hadi kay. Gel. Korkma arkadaşlar, onlar da korkma kızım. Niye korkuyorsun? Ha Nehir? Kayıyor. Ben de kayayım mı kızım? Kaymayayım mı? Kalayım burada. Bekliyorum burada. Tamam. Buraya geçeyim. Buradan mı kayayım? Kayıyorum. Hadi beraber kayalım. Hop. Hop. Gel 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 gel. Ee, bir sen kay hadi koş. Koş bir daha kay. Hadi koş bir daha kay. Tamam sen kay, ben de kayacağım.
Çıktın en tepeye, en yukarıdan aşağı kay. Kay bakalım. Ben de mi geleyim? Geliyorum, bekle. Bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle geliyorum. Geldim, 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 geldim. Buraya oturdum. Hadi. Sen kay. Kocaman kaydırakmış ya. Nehir, nereye? Nereye gidiyorsun? Bak arkadaşlar geliyor, bak geliyor. <laughs> Korkma kızım. Gel gel gel. <laughs> Korkma, hemen saldı kendini aşağıya. Gel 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 babaya gel gel. Gel yavaş, sakin ol babacığım. Ama olmuyor ya, korkutuyorsunuz beni de.
Ama ben diyorum.
Ama yapmayın böyle de.
Ama böyle yapmayın.
<laughs> Tamam.
Ama.
Al bak burada.
Çocukla kedi gibi oynamasana. <laughs> Normal oyna. Nehir. Kalksana ya. Kedi misin sen?
Aldım. Aldım. <laughs> Eyvah.
Hadi kalk.
Kaç.
Diğer oyuncaklarınla da oyna. Oraya geç.
Kaç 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 kaç. Bak topu alacağım şimdi. Top alacağım, top nerede? Top nerede? Kediye bak.
Nehir yüzüyor. <laughs>
İzliyor musun, izliyor musun?
Hadi git öbür oyuncaklarını da al.
Kaydık.
Nehir, o ne? Hepsini toplamış.
Şimdi ne yapacağız? Buradan. Bak da kamyon. Tamam mı? Ha. Kumları da bana doldur. Doldur. Düştü. Kaza oldu. Hadi kim lazım böyle?
Düşüyorsun kızım, yeter kazma, hadi oyna artık. Orada kürek var, kürekle kaz. Ellerin acıyacak.
Al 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 al. Al al. Al al. Bak bak bak.
Onu bize de göster. Bize de göster onu.
Bak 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 bak. Anne bak. Neyin nerede? Neyin nerede?
Kürek arıyor galiba. Kürek arıyor. Kendi küreğini arıyor. Bak burada önde pembe olan.
Ama gülüşe bak.
Büyük olana <laughs> gidip alacak. Bak. Boyun kadar o senin. Boyun kadar o.
Bundan büyük işlere kalmış.
Aras. Hadi gidiyoruz. Ama bak abla çıkman gerekiyor.
Ben buradan. Ben şimdi küreğe soktum sana olmadı.
Hayır Nehir, atma. Atma. <laughs> Hayır, içinize girer. Daha toplara gideceğiz. Atmayın birbirinize. Nehir, diğer çocuklara gelir, yapma. <laughs>
Aras, hadi gel gidiyoruz. Kamyona bineceğiz. Bak orada kamyon var. Ona bineceğiz.
Nehir, Nehir. Ne kızım? O öyle üstüne biniyorsun, dıkı dık dıkı dık yapıyorsun. Bozulmuş ama. Değil mi kızım? Gel atla üstüne, dıkı dık dıkı dık yap. Dıkı dık dıkı dık dıkı dık dıkı dık dıkı. Evet. Evet. Bozulmuş sanki. Dıkı dık dıkı dık dıkı dık. Ne yapalım şimdi, nereye gidelim? Ne yapalım? Tamam. Ama sen onda zıplayamazsın. Onda sen zıplayamazsın. Çıkmak istiyor musun oraya? Gel. Tamam gel, elinden tutacağım ben senin. Ben olmam. Anne nerede? Anne yok. Çık sen, çık. Çık çık.
Korkuyorum ben.
Korkma, ben yanındayım. Korkma babacığım. Tamam gel o zaman, başka bir şey binelim. Gel. Gel bekle. Gel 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 gel. Gel şuradan geçiyorduk değil mi? Gel. Geçelim oradan. Geçelim oradan. Nereye gidiyoruz? Yavaş. Yavaş babacığım, yavaş. Beni bekle. <laughs> Eğil eğil. Eğil kafanı eğil. <laughs> Çarpma kızım yukarıya. Ay bekle. Beni de bekle. <laughs> Hemen koşma. Beni de bekle. Aman ufacık burası. Ben nasıl geçeceğim buradan? Nasıl geçeceğim buradan?
Ben burayım babacığım.
Ben nasıl geçeceğim peki?
Ben demedim.
Nehir, nasıl geçeceğim?
Kaç korkuyorum.
Bak geçiyorum. Ha tamam. Devam et sen. Yürü yürü. Ufacık buralar. Geçemiyorum. Ah. Kafama geldi. Ah. <laughs> Buralar ufacık kaldım ben burada, sıkıştım. Ben burada sıkıştım geç. <laughs> Tamam tamam sen yukarı çık, ben de geliyorum. Gel, kurtarmaya çalışıyor beni, kurban olurum ya. Hadi çık sen yukarıya. Ah kafam. <laughs> Bekle. Bekle. Ay, ay. Ay yoruldum. Yoruldum, tek elle de zor oluyor kızım. La burası da daracık. Nasıl geçeceğim ben buradan?
Ben gittim bile. Ben gittim.
Sen ne yaptın?
Ben gittim oradan.
Sen geçtin oradan. Ben de geçebilir miyim? Geçiyorum o zaman kızım, bekle. Ha? Ay ufacıkmış. Oh. Ah kızım beni kurtardı. Kızım be- Allah. Ha, tamam geçtim. Tamam. Tamam sen yürü. Yürü önden. Yürü önden. <laughs> Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Dur.
Nereye gidiyoruz?
Evet gidelim oraya. Nereye gidelim? Gidelim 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 gidelim. Ama yine ufacık bir tane daha. Nasıl geçeceğiz oradan?
Ben dedim babacığım diye.
Tamam ben de geçiyorum o zaman. Sen yürü kızım. O ben de geçtim Allah. Ay ay. <laughs> Anne nerede bilmiyorum.
Nerede?
Allah buradan nasıl geçeceğiz? Buradan nasıl geçmeyi düşün?
Korkuyorum ben ama.
Hayır korkma, yürü yürü. Sen yürü, önden yürü.
Korkuyorum.
Önden yürü, korkmak yok burada.
Korkuyorum buradan.
Bekle. O zaman sen gel.
Korkuyorum buradan.
Gel.
Korkuyorum bir de.
Gel, korkma babacığım. Bak şimdi.
Korkuyorum bir de.
Buraya bas, otur buraya. Otur oraya, emekleyerek yürü. Emekleyerek buradan, emekleyerek bir şey olmaz. Emekle buradan. Geç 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 geç.
Söylemiyor.
Emekle emekle emekle, bir şey olmaz. Emekle geç. Yürü, emekle, buraya bas.
Ay.
<laughs> Tut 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 tut. Tut, emekleyerek yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git.
Korkuyorum.
Korkma babacığım, korkma. Korkma, ben de geliyorum. Dur ben geçeyim o zaman. O zaman ben geçeyim. Ben geçeyim mi?
Şu sadece.
Tamam.